Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Hayırlı günler. Bugün yine biliyorsunuz Diyarbakır'da Narin Güran kızımız 21 Ağustos günü köyünde cani bir şekilde vahşice öldürüldü. Narin Güran'ın cesedi, cansız bedeni biliyorsunuz Eğer Tutmaz Deresi'nde evinden 1,5 kilometre mesafede bulunmuştu. Şimdi bu Narin Güran'ın ana dava dediğimiz 4 kişinin yargılandığı ana davada anne Yüksel Güran, Enes Güran ağabey, amca Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar komşu hapis cezasına çarptırılmıştı. Dava dosyası mahkemece sonuçlanarak, yerel mahkeme tarafından <clears throat> sonuçlanarak Bölge İstinaf Mahkemesi'ne gönderilmişti. Bölge İstinaf Mahkemesi'ne dosya gittikten sonra Narin Güran'la ilgili gelişmeler de ardı ardına devam etmeye başladı. Çünkü yapılan yargılamalarda, öncesinde yapılan soruşturmalarda Narin kızımızın kim ya da kimler tarafından öldürüldüğüne yönelik herhangi bir emare yoktu. Yani Narin'i kim öldürdü, neden öldürdü? Bununla ilgili net bir tespit yapılamadığı için bundan dolayıdır ki Narin Güran'la ilgili de gelişmeler her gün devam etti ve devam ediyor. Biliyorsunuz ayın hatırlanacağı gibi ayın 14'ünde de 14 Nisan'da Asliye Ceza Mahkemesi'nde Narin Güran'la ilgili açılan ikinci bir iddianame vardı. Yani olaya iştirak etmeyip de delilleri saklamak, gizlemekten yargılanan sanıklar vardı. 16 kişi, 3 tanesi çocuk bunların. Bunların yargılaması da 14 Nisan'da Asliye Ceza Mahkemesi'nde başlayacak. İlk mahkemeleri olacak. Bunlar da ilk kez hakim karşısına çıkacaklar. Şimdi Narin Güran'la ilgili biliyorsunuz sosyal medyada olsun, haber kanallarında olsun, gazetelerde olsun ve haber siteleri Narin Güran'la ilgili hemen hemen her gün oluşan yeni gelişmeleri yazıyor. Bu yeni gelişmeler kimler tarafından ortaya atılıyor veya kaynaklanıyor? Tabii ki Güran ailesinin avukatları tarafından buldukları belge, hazırladıkları yeni raporları Güran ailesinin avukatları her gün kendi sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Bunlar tabii haber oluyor. En son biliyorsunuz ilk kez bu Salim Güran'ın da evi görüntülenmişti. Yani evinin dışı ve içi görüntülenmişti. Bu görüntüyü de siz hatırlarsanız sizinle paylaşmıştım. Yani Salim Güran'ın oturduğu koltuk, telefonunu şarj ettiği yer, odalar, Onunla ilgili görüntüler paylaşmıştım hatırlayacağınız gibi. Şöyle o kadar bakımlı da bir ev değil yani, öyle anlatıldığı gibi çok böyle bakımlı da bir ev değil. Evin içinde halen sıva olmayan, dışı halen sıva olmayan bir evden bahsediyoruz. Yani tipik bir köy evinden bahsediyoruz. Ve bunu da avukatı tarafından bize ulaştırıldı, bana ulaştırıldı bu görüntüler. Onu da sizlerle paylaşmıştım ve son olarak biliyorsunuz Narin Güran'ın son doğum gününü de paylaşmıştım sizinle o görüntüleri. Kızımız ölümünden 5 ay önce, yani 9 Mart günü, 2024 9 Mart günü cinayete kurban gitmeden önce son kez doğum gününü kutlamıştı. Bu doğum gününde abisi, kardeşi, annesi, yani abisi Baran Güran, babası Arif Güran, anne Yüksel Güran ve kardeşi görülüyor. Narin mutfağa gidiyor. Mutfaktan da koşarak eve, odaya giriyor. Odada kendisi için hazırlanan pastanın mumlarını üflüyor. Önce babasına sarılıyor, sonra annesine sarılıyor. Ondan sonra abisi doğum gününü kutluyor kardeşinin. Bu sırada Narin'in saçı da mumlara değmesin diye abisi saçını geriye doğru itiyor. O da dikkat çeken bir detaydı. Bu görüntüleri paylaşmıştım sizlerle arkadaşlar. Bu Narin Güran'ın son doğum günüydü. Son kez doğum gününü kutladı. Şimdi biz gelelim esas konumuza. Esas konumuz da şu. Dediğim gibi, başta dediğim gibi Güran ailesinin avukatı her gün yeni belge, yeni rapor paylaşıyor. Bu da haber niteliği taşıdığı için gazeteciler tarafından haber yapılıyor. Narin Güran avukatları Güran ailesinin avukatlarından Yılmaz Demiroğlu ve Mustafa Demir dün bir paylaşımda bulundular sosyal medya hesaplarından. Narin Güran cinayetine ilişkin biliyorsunuz bazı raporları hazırlanmıştı, HTS raporları hazırlanmıştı. Zaten mahkeme de <clears throat> hem Nevzat'ın ifadesi hem de bu baz ve HTS raporlarına göre bir kanaat oluşturup sanıkların, yani annenin, ağabeyin ve Salim'in iştirak halinde Narin'i öldürdüğüne hükmederek, bunu gerekçe göstererek, bu delilleri gerekçe göstererek bir hapis cezası verilmişti. Ağırlaşmış <clears throat> müebbet hapis cezası verilmişti. Bu arada biraz sesim çok kısık geliyor. Dün akşam bir tansiyon yükselmesi yaşadım. Tansiyonum biraz yükselmişti. Ondan dolayı halen onun biraz rahatsızlığını yaşıyorum. Yani ilaç falan kullandım. Geleneksel limon falan da içtik. Biraz Kendimi zor toparladım açıkçası, onu söyleyeyim. Ama dün akşamki o tansiyon yüksekliğinin verdiği bir yorgunluk var halen üzerimde. Bu sesime de yansıyor. Şu an öncelikle sizlerden bu konuda özür diliyorum. Yani sesimin kısık gelmesinden dolayı ya az gelmesinden dolayı ve bitkin görünmemden dolayı sizlerden tek özür diliyorum arkadaşlar. Ama bu yayını da yapmak zorundaydık. Çünkü Narin Güran'la ilgili çok önemli gelişmeler yaşandı son bir hafta içerisinde. Dediğimiz gibi Güran ailesinin avukatları ünlü adli bilirkişi Tuncay Beşikçi'nin hazırladığı bir raporu, 51 sayfadan oluşan bir uzman mütalasını avukatlar, Güran ailesinin avukatları Mustafa Demir dün Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'ne sundu. Raporda çok dikkat çekici noktalar vardı. Onları şimdi rapor bana geldi. Avukatlar tarafından bana iletildi rapor. Ben raporun bazı önemli noktalarını şu an sizlerle paylaşmak istiyorum. Raporu şu an ekranda okuduğum için biraz göz kayması da olabilir. Bunun için de sizden özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü çok teknik bir rapor olduğu için ekrandan, bilgisayar ekranından rapora bakmam gerekiyor. Şimdiden sizden özür diliyorum. Şimdi Narin Güran'la ilgili Ulusal Kriminal, İstanbul'da Ulusal Kriminal tarafından hazırlanan bir bilirkişi raporu vardı. O zaman mahkeme göndermişti oraya. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı aracılığıyla. O raporda bir karartıdan bahsediliyordu. O karartının işte sanıklara ait olduğu, hatta Narin'e ait olduğu belirtiliyordu. Tam da o karartının belirlendiği saat de 8 Ağustos, 21 Ağustos 2024, yani Narin'in öldürüldüğü 15 18 0 15 18 50, yani saat 3.18, öğleden sonra 3.18 50. Saniye ait görüntülerdi. Şimdi kamera görüntüsünde UKP raporunda karartı olarak gösterilen bölgeyle ilgili bir çalışma yapılmış. Tam ahırın alt tarafında bir karartı vardı. O karartıyla ilgili Tuncay Tuncay Beşikçi'nin hazırladığı raporda karartıya şöyle değiniliyor. Kamera görüntüsü, yani 15-18.50'ye ait kamera görüntüsü ile tarafımızca kamera açısından çekilen fotoğrafın birleştirilmiş halidir. Yani o karartıyla ahırın hemen alt tarafında kayalıklar var. Oradan bir fotoğraf çekilmiş. O fotoğrafla karartıyı birleştirmişler, yani karşılaştırmışlar Sayın Beşikçi. UKB raporunda karartı olarak gösterilen bölge, yani karartı olarak gösterilen bölge aslında, yani Beşikçi şöyle diyor, karartı olarak gösterilen bölgenin ahırın önü veya yan tarafı olmadığı, ahırın alt taraftaki bazalt taşlara ait, yani bazalt kayalara ait olduğu söyleniyor. Ve şunu belirtiyor Sayın Beşikçi, uzman kendisi bu konuda. Tarafımca kamera görüntüleri iyileştirilerek yapılan incelemelerde soruşturma konusu olabilecek herhangi bir tespit yapılamamış. Olay saatlerinde söz konusu bölgede bir hareketlilik tespit edilememiştir diyor. Yani o Sayın Beşikçi yaptığı incelemede o karartıların aslında hareket halinde olmadığını, sabit hemen biraz Narin Güran'ın evini ve ahır bölgesini biraz zihninizde canlandırın. Alt tarafı kayalık, yani Nevzat'ın evine giden bir yol. Nevzat Bahtiyar'ın evinin hemen üst tarafı orası. Orada kayalık kayalar var. O kayaları biz de gördük. Köyde defalarca biliyoruz o kayaları. Yani Sayın Beşikçi o kayaların UKB'nin hazırladığı karartıdaki kayalar olduğunu söylüyor. Yani herhangi bir insana, herhangi bir hareket eden bir varlığa ait olmadığını söylüyor. Yine raporda şeye değiniyor Sayın Beşikçi. Şu baz istasyonu, daraltılmış baz istasyonuna dikkat çekiyor. Tavşantepe köyüne en yakın mesafedeki Diyar Çarıklı, yani Dıy diye yazılmış, Dıy Çarıklı kodlu baz istasyonundan yayılan sinyallerin diyor en az 5.6 kilometrelik bir alana yayılabildiği, söz konusu alan içinde maktul Narin Güran'ın ölü bedeninin bulunduğu ve haritayı göstermiş o bölgede. Narin'in cesedinin bulunduğu Eğer Tutmaz Deresi'ni içine alarak bir harita çizmiş. Eğer Tutmaz Deresi bölgesinde yer aldığı anlaşılmaktadır. Yani o 5.6 kilometrelik alanda eğer yani alınan baz kayıtlarında Narin Güran'ın cesedinin bulunduğu Eğer Tutmaz Deresi'ni de kapsıyor bu 5,6 kilometrelik alan. Bununla birlikte olay tarih ve saatlerinde Tavşantepe köyünden Sinyal alınabilen en uzak mesafedeki 10.34 kilometre D Buğdaycılar Plaza, yani Diyarbakır Buğdaycılar Plaza kodlu baz istasyonunun kapsama alanının ise yaklaşık 112 kilometrelik bir alana yayılabileceği tespit edilmiştir diyor. Yani burada baz istasyonlarının daraltılmış baz istasyonunun herhangi bir delil niteliğinde olamayacağına dikkat çekiyor. Ayrıca Sayın Beşikçi yine sanıklara ait HTS bilgilerindeki arama kayıtlarına göre maktul Narin Güran'ın kaybolduğu 21 Ağustos 2021 tarihinde saat 15 ile 20 aralığındaki sanıkların sinyal aldığı baz istasyonları ve hücre sektörleri tespit edilerek aşağıda tabloda sunulmuştur diyor. Yani 2.30 kilometrede bir bazda almışlar Sur Yeşil Vadi. Yine Sur Yeşil Vadi'den alınmış. Ondan sonra Diyarbakır Sur Yeşil Vadi Abdal Dede Gazi Caddesi'nden alınmış. Sur Fetih'ten alınmış Diyarbakır Sur. Diyarbakır Bağlar Batı Karakoç bazından alınmış. O 4.62 kilometre. 4,62 km. Diyarbakır Bağlar Uzunbahçe'den alınmış. O da yaklaşık 6 kilometre. Diyarbakır Bağlar Bağcılar 1110. Sokak diyor. Yine Bağcılar diyor. Yeniköy Bediüzzaman Caddesi diyor Bağlar. Ve tekrar Bağcılar diyor. Sur Ali Paşa Karabulut 1. Sokak diyor. O da 8.50, yani yaklaşık 8,5 kilometre. Sonuç olarak yani Sayın Tuncay Bey sonuç olarak şunu da söylüyor bazılarla ilgili Tuncay Beşikçi. HTS aranma kayıtlarına göre olay tarih ve saatlerinde Tavşantepe köyünden en yakın 2.30 kilometre ve en uzağı 12.23 kilometre olmak üzere en az 10 baz istasyonu ve 13 hücre sektöründen sinyal alınabildiği tespit ediliyor diyor. Yani oralardan da aynı zamanda tespit ediliyor ve bununla ilgili de Tuncay Bey söz konusu baz istasyonlarının harita üzerindeki görüntüsünü de bu 51 sayfalık mütalada sunuyor. Evet, baktığınız zaman hemen hemen Diyarbakır Urfa yolundaki Buğdaycılar Plaza'da, hatta Yeniköy Mezarlığı, Havaalanı Kavşağı, Ninova Lojmanlar, Ali Paşa, oralardan bile sinyal alıyor. Sinyal almışlar yani sanıkların telefonlarında.
Yapılan incelemelerde Diyarbakır Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünün en yakın ve HTS kayıtlarına göre genellikle en çok sinyal alındığı gözlemlenen baz istasyonunun Diyar Çarıklı, yani hemen köye yakın bir mesafede yaklaşık 3 kilometre, Diyarbakır Sur Yeşilvadi 145. Sokak adresli baz istasyonu olduğu yapılan olay yeri incelemesinde söz konusu baz GPRS kayıtlarında aynı anda birden fazla baz istasyonundan sinyal alınabileceğinden tespitlerle yalnızca HTS arama kayıtları kullanılmıştır diyor. Ondan sonra işte istasyonun 3 hücre sektörüne bölündüğü belirtiliyor. Bu hücre sektörlerinin de, yani şu istasyondan diyorum, Diyar D Çarıklı, yani Diyar Çarıklı kodlu baz istasyonu da 3 sektöre bölünmüş diyor Sayın Beşikçi raporunda. Hücre sektörlerinin de D Cark 41L, D Cark 42L ve D Cark 43L olarak adlandırılmıştır diyor. Yani sanıkların birçok baz istasyonundan yaklaşık kaç baz istasyonu? 13. 13 farklı baz hücre sektöründen sinyal alındığı tespit edilmiş. Yani Tavşantepe köyünün 13, 10 baz istasyonu ve 13 hücre sektöründen sinyal alabildiğini tespit etmişler. En yakını bunların 2.34 kilometre, en uzağı ise 12.23 kilometre. Yani bu 12.23 kilometre neresi oluyor? Sanırım herhalde Diyarbakır Urfa yolu Buğdaycılar Plaza olması gerekiyor. Evet, o, evet, Buğdaycılar Plaza. En uzak mesafe o çünkü. Ayrıca yine bazı istasyonların fotoğraflarına yer verilmiş. Raporda bazı istasyonların fotoğraflarına yer verilmiş. Hücre sektörlerine yer verilmiş, fotoğraflandırılmış. Bu DC ARK 41L, DC ARK 42L ve DC ARK 43L olarak adlandırılan hücre sektörlerinin de fotoğrafları yer verilmiş. Onlarla ilgili de dikkat çeken hususlara dikkat çekmişler, bazı hususlara. Ana şey Di Carıklı'mış, ana baz. Bu diğer üçü de hücre sektörüymüş. Onlara yer vermişler. Yine Tavşantepe köyü ile köye en yakın baz istasyonu arasındaki mesafe ve baz istasyonun 3 hücre sektöründen oluştuğu, her biri 128-120 derece diye bir ibare kullanılmış. Bilindiğinden, oluştuğu bilindiğinden baz istasyonun yaklaşık minimum kapsama alanı 5.6 kilometre kare. Yani Narin'in köyünün tamamı, Eğer Tutmaz Deresi'nin bile içine alıyor. Hatta Çarıklı'yı bile içine alıyor. Çarıklı Mahallesini bile içine alıyor. Bu Çarıklı dediğimiz şey, Çarıklı'yı size anlatmak isterim. Nevzat Bahtiyar Narin'in gömdükten sonra Eğer Tutmaz Deresi'ne, hemen yakın mesafede zaten Eğer Tutmaz Deresi'ne Çarıklı. Oradan aracıyla ablasının, kız kardeşim ablasının evine gidiyor. Oradan namaz kılıyor, kahvaltı yapıyor, yani bir şeyler yiyor. Kahvaltı dedi, kahvaltılık bir şey işte, peynir, ekmek, zeytin, domates bir şeyler atıştırıyor. Sonra namazını kılıyor, ikindi namazını. Ardından hiçbir şey olmamış gibi köye gelip Narin'in cesedinin, cenazesinin bulunmasına yardım ediyor. Bizzat aramalara katılıyor. Yani bu kadar soğukkanlı bir insan. Ondan sonra yine kamera saat farklarına yer vermişler. Kamerayla saat farklarına yer vermişler. Ve şöyle diyorlar, tarafımızca yapılan incelemelerde maktul Narin Güran'ın son görüldüğü yer ile Ulusal Kriminal Büro raporunda karartı olarak tespit edilen yer arasındaki mesafe 75 metre olarak tespit edilmiş. Söz konusu tespite dair harita görüntüsü falan paylaşılmış. Yani Narin'in bulunduğu patikayla evi arasındaki mesafenin 75 metre olduğu söyleniyor. Normal bir insanın yürüyüş hızının saatte 3 ile 5 kilometre arasında olduğu bilinmektedir. Bu durumda normal bir insanın saatte 5 kilometre ile hızlı yürüyüşle dahi 75 metrelik mesafeyi 54 saniyede tamamlaması beklenir. Bununla birlikte maktul Narin Güran'ın kameradaki son görüntüsünde yürüyor olması, 8 yaşında olması nedeniyle normal bir insandan daha yavaş yürümesinin beklenmesi, yürüdüğü patika yolun ilk 50 metresinin toprak, bozuk ve yaklaşık 20-40 derece değişken eğimli bir yokuş olması nedeniyle maktul Narin Güran'ın 51 saniyede Ulusal Kriminal Büro raporunda tespit edilen karartıyı gösteren yerde olması tarafımızca hayatın doğal akışına aykırı olarak değerlendirilmiştir. O başta bir karartı demiştim ya, Ulusal Kriminal Büro raporunda o karartının Narin Güran'a ait olduğu ve saat belirtilmişti. Ancak Sayın Beşikçi'nin hazırladığı bu raporda Narin Güran'ın küçük bedeni, çocuk olması, o mesafeyi o kadar hızla çıkıp o karartının o saatte Narin'in o karartı olan bölgede olmasının hayatın olağan akışına aykırı olarak değerlendirilmiştir. Şimdi bunları ben okurken bunların hani doğru olduğunu, bu tespitlerin altını çiziyorum, doğrudur demiyoruz. Bunlar tamamen uzman ekipler tarafından karşı rapor diyelim bunlara. Yani hazırlanan karşı rapor bunlar. Yani avukatların bu tür rapor hazırlamaları hukuki açıdan normaldir. Yani dava her ne kadar yerel mahkemede sonuçlanmışsa halen istinaf mahkemesinde olduğu için avukatlar bu konuda çalışma da yapabilir. Bununla ilgili raporlar hazırlayıp müvekkillerinin tahliye edilmesi ve ardından beraat edilmesi için avukatlar bu tür raporlar hazırlarlar. Yani bu hayatın olağan akışına aykırı bir şey değil. Zaten Narin Güran avukatı Nahit Bey de, Nahit Eren de eski baro başkanı da buna dikkat çekiyor ve hazırlanan son günlerde ortaya çıkan belge, yani telefon imajlarıyla ilgili belgelerle ilgili Nahit Bey sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Bugüne kadar sessiz kaldığına dikkat çekiyor Nahit Eren ve paylaşımında şunları söylüyor Nahit Eren, yani Narin'in avukatı, eski baro başkanı Nahit Eren şunu söylüyor, ona da biraz yer vermek istedim bu videomda. Avukatların müvekkilleri lehine delil araştırması yapması ve buldukları delilleri dava dosyasına sunmaları avukatlık mesleğinin gereğidir. Söz konusu rapor ve içeriği hakkında neden değerlendirme yapmadığımız şeklinde yoğun sorulara ve değerlendirme taleplerine muhatap olmaktayız. Daha önce de ifade ettiğimiz üzere dava dosyasına ilişkin delilleri yargılama süresince dosyada değerlendirmeye konu edeceğimizi, sosyal medya platformlarında ve basında sadece bilgi paylaşımı amacıyla ve bilgi kirliliğine sebep hususlarda değerlendirmelerde yer alacağımızı belirtmiştik. Bu konuda, bu aşamada söz konusu rapor ve rapora dair bilgi paylaşımlarına ilişkin olarak bahsi geçen, özellikle şunu dikkat çekiyor Nahit Bey, bahsi geçen yeni olduğu iddia edilen deliller. Bu yeni olduğu deliller ne? Avukatların son bir haftadır sosyal medyadan paylaştıkları yeni belge, yeni telefon kayıtları, internet kayıtları, internet hareketleri sanıkların, buna dikkat çekiyor Nahit Bey.
Bahsi geçen yeni olduğu iddia edilen deliller, telefon imajları ilk günden beri dava dosyasında olan ve tarafların ulaşabildiği, alabildiği bilgiler olup söz konusu imajlar tarafımızca da yargılama aşamasında mahkeme kaleminden dijital olarak temin edilmiş, içerikleri bütün detaylarıyla incelenerek hesaplar, yer işaretleri, sekmeler, internet geçmişi, indirilenler, arama geçmişi, form verileri, kayıtlar, linkler ve uygulama kullanım geçmişleri tek tek analiz edilerek esas savunmamızda sözlü, yazılı ve görseller şekilde kullanılmıştır. Bir kez daha ifade etmek isteriz ki mesleğimizin gereği olarak delilleri ve dosya içeriğini duruşma salonlarında ve dosyasında değerlendirme ve tartışmaya konu edeceğiz diyor. Nahit Eren şuna dikkat çekiyor. Yeni delinen belgelerin hepsinin dava dosyasında mevcut olduğunu söylüyor. Yani buna özellikle dikkat çekiyor. Yani avukatların son dönemde sosyal medyadan paylaştıkları internet hareketi, sanıkların internet hareketi, yani Güran ailesinin sanıklarının internet hareketi, telefon hareketleriyle ilgili bu belgelerin zaten dava dosyasında olduğuna dikkat çekiyor. Yani bunun yeni olmadığını söylüyor Nahit Bey. Yani bunların yeni bir belge olmadığını zaten dosyada herkesin çok rahatlıkla, yani Güran ailesinin ve avukatlarının çok rahatlıkla ulaşabileceğinin altını çizerek buna dikkat çekti Nahit Eren. Ve bugünkü videomuzda Sayın Bilirkişi, uzman bilirkişi, adli bilirkişi uzmanı Tuncay Beşikçi'nin hazırladığı 51 sayfalık mütalanın dikkat çeken bölümlerini size paylaştım. Avukatların son dönemde Güran ailesinin avukatlarının sosyal medyadan paylaştığı belgelere dikkat çektik. Bununla ilgili Narin Güran'ın avukatının yaptığı açıklamayı belirttik, dikkat çektik. Buna da yer verdik. Yani kimseyi herhangi bir töhmet altında bırakmadan her iki tarafın da yaptığı çalışmaları hem Güran ailesinin ortaya koyduğu belgeler ve 51 sayfalık mütalaa ile ilgili mahkemeye, Bölge İdare Mahkemesi, Bölge Adliye Mahkemesi 1. Ceza Dairesi'ne sunulan 51 sayfalık mütalaya yer verdik. Ayrıca bu telefon imajı, internet kayıtlarıyla ilgili avukatların sunduğu ve Narin'in avukatı eski baro başkanı Nahit Eren'in de karşı açıklamasına da yer verdik. Yani her iki tarafa da yer vermeye çalıştık, objektif olmaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı ve beğeni atmanızı istirham ediyorum. Herkese hayırlı günler.